Ağayadan Kürdün yurdu seçilmez. Kurt deresinin suyu içilmez. Küçük Sevran'dan hiç vazgeçilmez. Ağustos'ta ben suyunu özledim. Alanınan yaslamın arası, kıymetliydi o zamanın parası. Coştu muydu o boğazın deresi, yağmuruyla o selini özledim. Meşeli sekinin cıbır çamını, tasasını, kederini, kamını, üstünde ot biten kerpiç damını, dik sürgünün yokuşunu özledim. Koyun güder hem şiir yazardım, küskücünen bazen çiğdem kazardım. Bilmeyerek ben annemi üzerdim, 26 senedir ben annemi özledim. Hep mutsuz yaşadım, mutlu olmadım, hiçbir zaman hayallere dalmadım. Zaten ben de o köyde kalmadım, lefasını aşılarmudu özledim.